Ali Serter'le bugünün gündemi.
Türkiye, Temmuz sıcağında alevlerle savaş veriyor. Yangın riskinin yüksek olduğu Marmaris'te önleyici adımlar atıldı. Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri hem olası yangınların yayılmasını önlemek hem de yerleşim yerlerini güvence altına almak amacıyla orman içi yolların çevresinde yeşil koridor açıyor. Marmaris'te üç yıldır yangın önleme çalışmaları ağır iş makineleriyle sürdürülüyor. Özellikle dar orman yollarında ve köy sınırlarında yapılan bu temizleme çalışmaları olası bir yangın anında ekiplerin müdahalesini hızlandırıyor. Ayrıca güvenli tahliye ve kontrol hattı oluşturulmasını sağlıyor. Bursa günlerdir alevlerle savaşırken o cehenneme ateş taşıdı. Ormanı yakan o hainin akaryakıt istasyonundan benzin aldığı anlara ait görüntüler ortaya çıktı. Pikabıyla petrol istasyonuna gelen kundakçı önce marketten beş litrelik su şişelerini alarak içlerini boşalttı. Ardından benzin doldurup istasyondan ayrıldı. Vatandaşlar tarafından ormanda görülen Ufuk Aytekin, Harmancık ilçesi Topbaşı mahallesindeki öğrenci pansiyonundan çıkarken gözaltına alındı. Vatandaşlar kundakçıyı linç etmek istedi. Kalabalık polis tarafından güçlükle sakinleştirildi. otuz yaşındaki Ufuk Aytekin'in FETÖ ile bağlantısı nedeniyle iki bin yirmi bir yılında hava kuvvetlerinden ihraç edildiği öğrenildi. Gözaltındaki FETÖ'cü ifadesinde ruhsal sıkıntılar yaşadığı ve psikiyatri ilaçları kullandığını, bir an şeytana uyarak ağaçları tutuşturduğunu itiraf etti.
Sosyal medyada orman yangınlarına ilişkin provokatif paylaşımlar yapan on üç hesap yöneticisi hakkında işlem başlatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bir yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında Türkiye genelinde meydana gelen orman yangınları ile ilgili yürütülen çalışmaları itibarsızlaştıran kamu kurumlarını hedef alan manipülatif içerikli paylaşımlar tespit edildiğini açıkladı. Siber polislerin gerçekleştirdiği çalışma sonucunda orman yangınlarına ilişkin provokatif paylaşımlar yapan on üç hesap yöneticisi hakkında işlem başlatıldı. Sosyal medya platformu üzerinden bir yirmi sekiz Temmuz tarihleri arasında paylaşım yapan hesaplardan yüzde otuz altısının bot hesap olduğu belirlendi. Yine aynı tarihler arasında yapılan üç milyon üç yüz yetmiş beş bin dört yüz doksan dokuz paylaşımın yüzde altmış dokuzunun negatif ve manipülatif olduğu tespit edildi. Siber polislerin sanal devriyelerini yedi gün yirmi dört saat esasına göre sürdürdüğünü hatırlatan Yerlikaya, yangına su taşıyanlara minnetle, manipülasyon yapanlara hukukla karşılık vereceğiz dedi.
Türkiye orman yangınları ile mücadele için seferber olmuşken yangınlar üzerinden dezenformasyon arayışında olanlar boş durmuyor. İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi orman yangınlarına ilişkin yanlış bilgilerin dolaşıma girmesi üzerine bir bülten hazırladı. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi için iddialara bilimsel, teknik ve hukuki dayanaklarla yanıt verildi.
İletişim Başkanlığı yangınlara müdahalede gecikiliyor iddiasının da gerçeği yansıtmadığını vurguladı. Avrupa'da hemen söndürülüyor, bizde günler sürüyor algısı ise yanıltıcı. Bu tür kıyaslamalar yangının coğrafi, meteorolojik ve operasyonel koşulları dikkate alınmadan yapılınca kamuoyu yanıltılıyor. Yangın işçilerinin yeterince eğitim almadığı ve koruyucu kişisel donanımları bulunmuyor iddiaları da asılsız. Ekipler uluslararası standartlara uygun olarak gerekli eğitimlere tabi tutuluyor ve her yıl düzenli olarak koruyucu donanımları kendilerine teslim ediliyor. Yanan alanlara ağaç dikilmiyor ve bu alanlar imara açılıyor iddiaları da gerçek dışı. Kanun gereği yanan orman alanlarının başka bir amaçla kullanılması yasak ve bu alanların tamamı yeniden ormanlaştırılmak zorunda. Ayrıca yine kanuna göre yanan alanların imara açılması da kesin olarak yasak. Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı ile yapılan protokoller çerçevesinde elli üç hava gücüyle orman yangınlarına havadan destek veriliyor. Ayrıca on iki bin iki yüz on dokuz askeri personele ise yangınla mücadele eğitimi verildi. İhtiyaç duyulması halinde onlardan da destek alınıyor. Ve ormanları kasıtlı olarak yakanlar, kasten yangın çıkarma suçu on yıla kadar hapisle cezalandırılabiliyor. Kamu malına zarar verme, tehdit ve sabotaj gibi ek suçlar oluştuğunda cezalar katlanarak artıyor.
Yaklaşık altı buçuk milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren sekizinci dönem kamu toplu sözleşme görüşmeleri başladı. Hazırlık toplantısı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda gerçekleştirildi. Bakan Vedat Işıkhan Başkanlığı'ndaki toplantıya Memur Sen, Kamu Sen ve Birleşik Kamu İş Genel Başkanları katıldı. Yönetmeliğe göre toplu sözleşme görüşmeleri her iki yılda bir Ağustos ayının ilk iş günü başlıyor ve aynı ayın son iş gününe kadar tamamlanıyor. Ancak bu yıl takvimde değişiklik yapıldı. Görüşmeler yirmi sekiz Temmuz'da başladı ve yirmi dokuz Ağustos'a kadar tamamlanacak. Taraflar Ağustos ayında yeniden bir araya gelecek ve hükümet ilk zam teklifini verecek. Kamuda yetkili sendika olan Memur Sen, iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi toplu iş sözleşmesi için zam teklifini geçen hafta açıklamıştı. Buna göre memur ve emeklileri için iki bin yirmi altı yılı için ilk altı ayda yüzde yirmi beş, ikinci altı ayda yüzde yirmi, iki bin yirmi yedi için ise yüzde yirmi artı yüzde on beş oranında zam talep edildi.
Terörsüz Türkiye sürecinde yeni bir aşamaya gelindi. Sürecin en önemli kısımlarından biri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulacak Terörsüz Türkiye Komisyonu. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, siyasi partilere yazı göndererek komisyona üye bildirmelerini istemişti. M H P ve DEM Parti o isimleri belirledi. Meclis Başkanlığı'na sundu. İYİ Parti komisyona katılmayacağını açıklarken gözler bir yandan da C H P'ye çevrildi. Peki C H P komisyona üye verecek mi? Türkiye'nin kazanımları açısından dönüm noktası olan terörsüz Türkiye sürecine C H P koşullu destek veriyor. Partilerin komisyona eşit sayıda üye vermesi, kararların oy çokluğuyla değil nitelikli çoğunlukla alınması ve isminde demokrasi olması gibi istekleri bulunuyor C H P'nin.
C H P'nin şartları bunlarla sınırlı değil. Yolsuzluktan tutuklanan Ekrem İmamoğlu ve diğer belediye başkanlarının tutuksuz yargılanması C H P'nin koşulları arasında. elli bir kişiden oluşacak komisyon için siyasi partilerin otuz bir Temmuz saat on yediye kadar üye bildirmesi gerekiyor. M H P ve DEM Parti belirlediği listeyi meclis başkanlığına sunarken C H P'den bir liste henüz gönderilmedi. Ticaret Bakanlığı otomobildeki özel tüketim vergisi oranlarında yapılan düzenleme sonrası harekete geçti. Fiyat değişimleri yakın takibe alındı. Yerli üretimi korumak ve cari açığı azaltmak amacıyla otomobillerde Ö T V güncellemesine gidilmiş, yerli araçların Ö T V oranları beş on puan azalırken ithal araçlarınsa on yirmi puan artmıştı. Ticaret Bakanlığı da motorlu kara taşıtı ticaretinde adil, rekabetçi ve istikrarlı bir piyasa yapısının tesisi ve sürdürülmesi amacıyla düzenleme, denetim ve önleyici tedbirler almaya devam ediyor. Manipülatif fiyat artışları, kural dışı satış uygulamaları ve piyasayı bozucu faaliyetlerde bulunan kişi ve kuruluşlara karşı titiz incelemeler yürütülürken tespit edilen aykırılıklara karşı idari para cezaları uygulanarak gerektiğinde yaptırımlar devreye alınıyor. Taşıt satışından kaçınma, liste fiyatının üzerinde fiyat talep etme, müşteriyi aksesuar almaya ya da takas yapmaya zorlama gibi uygulamalarla vatandaşın araca erişimini engelleyen otuz bir yetkili bayinin yetki belgeleri iptal edildi. Söz konusu bu işletmelerin bir yıl süreyle ikinci el taşıt ticareti yapmaları yasaklandı. Kentsel Dönüşüm Başkanlığı elli altı ildeki altı yüz kırk iki muhtelif arsayı açık artırma yöntemiyle satışa sunuyor. yüzde yirmi beş peşinat ve yirmi dört ay vadeyle gerçekleşecek açık arttırma beş altı Ağustos tarihlerinde Ankara İlbank Macunköy ve İstanbul Halkalı TOKİ yerleşkelerinde düzenlenecek. Peşin ödemede yüzde yirmi indirimle K D V'den muaf olarak satışa sunulan arsalar yatırım yapmak isteyenleri bekliyor. Müzayedeye online katılım sağlanabilecek. Satışa sunulan arsalar ve katılım süreciyle ilgili ayrıntılar için emlak yönetim nokta com nokta tr adresi üzerinden bilgi alınabilecek.
Her kaçak çalışan için seksen bir bin yüz kırk üç lira ceza uygulanacak. Yabancıların kayıt dışı çalıştırılmasının önüne geçilecek. Kayıt dışı istihdamla mücadele için ek tedbirler alan hükümet, kaçak yabancı çalıştıran işverenleri kıskaca aldı. Kaçak işçi çalıştıran işverenler hem yüklü cezalarla karşılaşacak hem de sınır dışı edilen yabancıların masraflarını ödeyecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın verilerine göre her yıl ortalama beş bin yabancının kaçak çalıştığı ortaya çıktı. Resmi gazetede yayınlanan yönetmelikle birlikte denetimlerde kaçak işçi çalıştırıldığı tespit edilirse bu bakanlığa bildirilecek. Çalışma izni veya muafiyet olmadan yabancı işçi için hızla idari yaptırımlar uygulanacak. Kaçak işçi çalıştıran işletmeci her kaçak işçi başına seksen bir bin yüz kırk üç lira para cezası ödeyecek. Bunun yanı sıra deport işlemlerinin masrafı da yine işletmeci tarafından ödenecek.
Ayrıca kolluk birimlerine yapılacak bildirimle kaçak çalışan yakalanarak sınır dışı edilmek üzere göç idaresine teslim edilecek. Sınır dışı işlemlerinin geri gönderme merkezlerinde yürütülmesi halinde bu süre içinde yabancıların konaklama giderleri, ülkelerine dönmeleri için gerekli masraflar ve gerektiğinde yapılan sağlık harcamaları işverenlerce karşılanacak. Geri gönderme merkezleri dışında yürütülen sınır dışı işlemlerinde de ülkelerine dönmelerine ilişkin giderler işverenler tarafından ödenecek. Ayrıca kaçak yabancının varsa eş ve çocuklarının da harcamaları bu ödeme kapsamında olacak.
İstanbul'da sıcaklık rekoru kırıldı, barajlardaki doluluk oranı geriledi. Megakent İstanbul'da termometreler kırk dereceye yaklaşırken buharlaşma ve yüksek kullanım barajlardaki su seviyesini düşürdü. İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin verilerine göre barajlardaki toplam doluluk oranı yüzde elli dört virgül kırk dört olarak ölçüldü. Barajlara ait güncel verilere göre en yüksek su miktarı yüzde yetmiş virgül doksan iki ile Elmalı Barajı'nda, en düşük oransa yüzde otuz bir virgül seksen sekizde Istrancalar Barajı'nda kaydedildi. Doluluk oranları Ömerli'de yüzde elli beş virgül dört, Darlık'ta yüzde altmış dört virgül seksen beş, Elmalı'da yüzde yetmiş virgül doksan iki, Terkos'ta yüzde elli sekiz virgül yirmi bir, Alibey'de yüzde otuz sekiz virgül yirmi dokuz, Büyükçekmece'de yüzde elli iki virgül otuz dört, Sazlıdere'de yüzde kırk beş virgül on dokuz, Kazandere'de yüzde kırk beş virgül altmış yedi, Pabuçdere'de yüzde kırk sekiz virgül altmış, Istrancalar'da yüzde otuz bir virgül seksen sekiz olarak ölçüldü. Temmuz ayında İstanbul'un günlük ortalama su tüketimi üç milyon beş yüz yetmiş sekiz bin metreküp olarak ölçülürken yirmi dört Temmuz'da ise üç milyon yedi yüz elli bin metreküple yılın rekor tüketimi gerçekleşti. Uzmanlar su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı için vatandaşları tasarrufa davet ediyor.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Ankara'ya gelecek. Türkiye ile Kazakistan arasındaki bağ geliştirilerek yeni anlaşmalara imza atılacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın daveti üzerine Ankara'da olacak. Ankara'da resmi temaslarda bulunacak olan Tokayev, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Başkan Erdoğan'la bir araya gelecek. Ziyaret vesilesiyle Türkiye ile Kazakistan arasındaki yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin beşinci toplantısı icra edilecek. Görüşmelerde iki ülke arasındaki geliştirilmiş stratejik ortaklığın seyri ele alınacak ve ortaklığın daha da derinleştirilmesine yönelik adımlar değerlendirilecek. Görüşmede Başkan Erdoğan ve Tokayev, küresel ve bölgesel konularda da görüş alışverişinde bulunacak. Ayrıca heyetler arasındaki görüşmelerde Türkiye ile Kazakistan ilişkilerini daha da güçlendirecek çok sayıda belgenin imzalanması da bekleniyor.
Beşar Esad'ın devrilmesinin ardından Suriye'de seçim tarihi netleşti. Suriye Eylül ayında sandığa gidiyor. Açıklama Suriye Halk Meclisi Seçimleri Yüksek Komitesi Başkanı Muhammed Taha El Ahmet'ten geldi. El Ahmet, Suriye Halk Meclisi'ndeki koltuk sayısının iki yüz ona çıkarılacağını söyledi.
Suriye'deki seçim süreci Yüksek Komisyon'un gözetimi ve koordinasyonu altında yürütülecek. Seçimler uluslararası gözlemciler tarafından da izlenecek. Aday listeleri ve sonuçlara itiraz hakkı da güvence altına alınacak. Suriye'de kadınların seçime katılım oranının en az yüzde yirmi olması yönünde de çalışma yürütülüyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği anlaştı. Taraflar karşılıklı olarak gümrük vergisinde ortada buluştu. Masadan kazançlı kalkansa yedi yüz elli milyar dolarlık yatırım taahhüdüyle A B D Başkanı Donald Trump oldu. Avrupalı liderlere göre anlaşma kazançlı değil, dahası tam bir teslimiyet. Fakat mutabakat sağlanması açısından da rahatlatıcı. Avrupa şimdilik bir ön anlaşma olarak yapılan mutabakatın ileriki aşamalarında kazanç sağlamaya da kararlı. Uzmanlara göre ise A B D bu anlaşmayla Avrupa'yı rehin almış durumda. Avrupalı üreticilerse karşı karşıya kalacakları kar kaybından şikayetçi.
Covid on dokuz salgını sadece bedenleri değil, beyinleri de erken yaşlandırdı. İngiltere'de bilim insanları biyolojik bankadaki on beş binden fazla yetişkinin verileriyle sağlıklı beyin yaşlanmasını tanıyan bir yapay zeka modeli geliştirdi. Bu model pandemiden önce ve pandemi sırasında taranan iki grup beynin yaşlarını karşılaştırdı. Araştırmaya göre pandemi sürecinde insan beyninin yaşlanma hızı ortalama beş buçuk ay öne çekildi. Çalışmayı yürüten nörolog Ali Rıza Muhammed Necat, Covid geçirmeyenlerde bile belirgin artış görüldüğünü, izolasyon ve belirsizlik gibi faktörlerin beyin sağlığını etkilediğini söyledi. Çalışmada beyin yaşındaki artışın bilişsel performansı düşürmediği ortaya konuldu. Bilişsel gerileme ise yalnızca virüsle enfekte olanlarda saptandı. Çalışmaya göre yaşlılarla sosyal ve ekonomik açıdan dezavantajlı gruplarda hızlanmış yaşlanma işaretleri öne çıktı. Araştırmacılar geniş ve uzun soluklu beyin görüntüleme çalışmalarının önemli ipuçları verdiğini, ancak bunun davranış ya da biliş üzerindeki etkisini söylemek için daha fazla kanıta ihtiyaç olduğunu belirtiyor.
Turistlerin uğrak noktası dehşet dolu anlara sahne oldu. Tayland'da silahlı saldırı sonucu beş kişi hayatını kaybetti. Başkent Bangkok'ta bulunan Ortorkor pazar yeri kana bulandı. Yerel yiyeceklerin satıldığı pazar yerine gelen silahlı saldırgan etrafa ateş açtı. Dördü güvenlik görevlisi, biri de satıcı olmak üzere beş kişiyi öldürdü. Saldırı anlarındaki panik güvenlik kamerasına da yansıdı. Görüntülerde etraftakilerin kaçıştığı görülüyor. Ayrıca saldırgan da olay yerini yürüyerek sakin şekilde terk ediyor. Saldırgan daha sonra pazar yerinin içerisindeki bir başka noktada kendi hayatına son verdi. Askeri bir şort ve sırt çantası taşıyan saldırganın kimliği de belirlendi. altmış altı yaşındaki Vichai Sirisuvas'ın emekli hava kuvvetleri personeli olduğu tespit edildi. Tayland polisi bu kişinin geçmişte psikolojik tedavi gördüğünü ve bazı akıl sağlığı raporlarının bulunduğunu açıkladı. Tayland güvenlik güçleri saldırının ardındaki motivasyonu anlamak üzere soruşturma başlattı. Ali Serter'le bugünün gündemi.